Tapınakları Geri Al, Tapınakları Geri Al kampanyası 36 bin caminin yıkılarak yerlerine Hindu tapınaklarının inşa edilmesini amaçlayan bir Hindutva girişimidir. Kampanyanın yakın hedefinde Sambhal'daki Şahı Cuma Mescidi, Ajmer Türbesi, Gyanvapi Camii, Mathura'daki Eidgah Mescidi ve Madhya Pradesh'teki Kamal Maula Külliyesi gibi meşhur camiler bulunmaktadır. Bu hareket Bharatiya Janata Partisi, BJP, Hindistan Arkeoloji Araştırmaları Kurumu, ASI ve çeşitli alt mahkemeler tarafından destek görmektedir. Mahkemeler, ibadet merkezlerinin 15 Ağustos 1947'deki statülerini korumak için çıkarılan 1991 tarihli İbadet Yerleri Yasasına rağmen bu camilerin statüsüne itiraz eden dilekçeleri giderek daha fazla kabul etmektedir. Bu çerçevede Hindistan Arkeoloji Araştırmaları Kurumu'ndan camilerin altında tapınakların bulunduğuna dair iddiaları araştırmak üzere incelemeler yapması istendi. Bu iddialardan biri de Müslümanların meşhur türbesi Hacı Malang ile ilgili olarak ortaya atılmıştır. Hacı Malang adını 12. yüzyılda Hindistan'a gelen Sufi din adamı Hacı Abdurrahman'dan almaktadır. Adına inşa edilen 300 yıllık bir türbe olan Hacı Malang Dergahı, Maharaştra'nın Kalyan şehri yakınlarındaki bir tepede bulunmaktadır. Hindutva grupları buranın aslında bir Hindu tapınağı olduğunu iddia etmektedir. Bu iddia, bölgeyi Müslümanların kontrolünden kurtarma arzusunu dile getiren Eknath Shinde gibi siyasi figürlerin de ilgisini çekmiştir. Hindutva grupları 15 Şubat 2025 tarihinde safran renkli bayraklar sallayarak ve Jai Shri Ram sloganları atarak Hacı Malang türbesine girdiler. Maharashtra Başbakan Yardımcısı Eknath Shinde'nin de bir Hindu ritüeli gerçekleştirerek türbeye safran rengi bir bez yerleştirmesi tartışmaları alevlendirdi. Bu olayların videoları viral oldu ve bunları toplumsal uyumu tehdit eden provokasyonlar olarak gören sosyal aktivistler de dahil olmak üzere toplumun çeşitli kesimlerinden yoğun tepkiler aldı. Mevcut siyasi iklim, yükselen İslam karşıtlığı ile birleşince bu tür olayları giderek daha çok tartışılır hale getirdi. Modi hükümeti Müslümanlara karşı ayrımcılık yapan ve muhalifleri yaftalayan kanun ve politikaları yürürlüğe koymuştur. Sambhal'daki son polis eylemleri bu rahatsız edici eğilimi göstermektedir. Detaylı bilgi için link açıklamada mevcuttur. Raporlar, Modi hükümetinin siyasi çıkarlar uğruna Müslümanlara karşı sistematik saldırılarda bulunan Hindutva gruplarına koruma sağladığını göstermektedir. Tapınakları Geri Al kampanyası, Müslümanların camilerini bu grupların destekçilerinden korumalarını yasal olarak zorlaştırmaktadır. Mahkemeler, Hindistan Arkeoloji Araştırmaları Kurumu, ASI ve polisin yukarıda bahsi geçen tüm engellerine ek olarak camilere yönelik bir diğer önemli tehdit de vakıf değişikliği yasa tasarısıdır. Vakıf değişikliği yasa tasarısı özellikle camilerin ve vakıf mülklerinin yasal statüsü ve yönetimi ile ilgili olarak Tapınakları Geri Al kampanyasına önemli etkilerde bulunmaktadır. Önerilen yasa tasarısı, cami ve vakıf mülklerine sağlanan hukuki güvencelere ciddi bir tehdit oluşturmakta ve Tapınakları Geri Al kampanyasının hedeflerini kolaylaştırarak Hindistan'daki toplumsal gerilimleri tırmandırmaktadır. Hükümetin izlediği politikalar, Tapınakları Geri Al kampanyasının hedefindeki camiler için tehlikeli bir durum yaratmaktadır. Zira camiler sadece yasal zorluklarla değil, aynı zamanda korunmalarını istemeyen değişen siyasi ve sosyal ortamla da karşı karşıyadır. Hintli Müslümanlar kendilerini yasalara, polise, hükümet politikalarına ve kamuoyu tepkilerine karşı haklarını savunmakta giderek daha güçsüz hissediyorlar. Küresel Müslüman toplumunun sorumluluklarının farkına varmasının ve çok geç olmadan müdahale etmesinin zamanı gelmiştir.